İşte Alman ırkı en üstün ırktır diyorsunuz. Böyle bir durumda bu çok ciddi talep topluyor. Bu krizin yirmi dokuz buhranından sonra bin dokuz yüz otuz iki otuz beşe gelindiğinde zaten Almanya ekonomisi ciddi anlamda çöküyor. Ve biliyorsunuz Almanya'da çok ciddi bir hiperenflasyon var o dönemlerde. Ee, bu kriz acaba o kadar büyük bir kriz mi? Yani yirmi dokuz kadar büyük bir kriz mi? Benim yapmış olduğum inceleme şunu gösteriyor. bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki krizi çok ayrıntılı inceledim. Yani bu konuyu en iyi bilenlerden biri dünyada Bernanke, Amerika Merkez Bankası Başkanı Bernanke bu konuda kitap yazmış. Ve krizin niye uzun sürdüğünü düşünmüş. Onun için ne yapmalıydı Fed'i tartışmış ki şu an ben de o krizi gerçekten çok ayrıntılı verileri böyle gerçekten ilik ilik inceledim. O, o dönemlerde ki gelişmelerle bu dönemdeki gelişmeler birbiriyle çok paralel. Biz yeni bir yirmi dokuz krizi olur mu sorusuna cevabım hayır. Yani dört yıl sürmez bu kriz. dört yıl, beş yıl, yani sürekli ekonomilerin çöktüğü, sürekli işsizliğin arttığı, fiyatların sürekli düştüğü bir dört yıl olmayacaktır önümüzdeki dört yıl. Ama bu kriz yirmi dokuz krizi kadar güçlü bir kriz. Yani neden peki dört yıl sürmeyecek o zaman, beş yıl sürmeyecek? Çünkü o gün Amerikan Merkez Bankası'nın ve Amerikan politikacılarının yaptığından çok farklı tedbir ve çarelerle ve o krizlerden ders almış olarak şu anki Amerikan Merkez Bankası
Zaten şu anki Fed, yani Merkez Bankası değil de aslında Fed e, denilen kuruluş e, kriz krizin ardından ortaya çıktı değil mi?
Fed, evet.
Yani krizle birlikte ortaya çıktı.
Tabii, tabii bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki krizden sonra bu gereklilik ortaya çıktı ama o sırada da Amerika Para Otoritesi var. Yani bir bin,
Sanıyorum üç ya da dört Yahudi ailesinin büyük e, e, Rothschild, Almancasıyla Rothschild.
önce zaten özel bir, evet, Rothschild. Evet.
Ondan sonra e, kimler vardı başka? Üç aile daha vardı.
Ya,
Yani bu ailelerin, bu sermaye gruplarının oluşturduğu bir bankaydı değil mi?
oluşturduğu bir banka, evet, kesinlikle. O sırada çok zora girmiş. Ee, yalnız o şeyden, yani yirmi dokuz buhrandan sonra Fed kurulmuyor. Ondan önce Fed var. Ama bin dokuz yüz onlu yıllarda, yani Birinci Dünya Savaşı on on beşli yıllarda büyük bir buhran oluyor. O sırada Amerika'da bu e, banka oluşturuluyor. Yani benim söylemek istediğim şey şu. Evet, dört beş yıl sürmeyecek ama yirmi dokuz kadar şiddetli bir kriz. O zaman ne bekleyeceğiz? <clears throat> Bir hastalık var ve o hastalığa bir miktar ilaç geliştirilmiş. Hastalık şu. İnsanların talebi düşüyor. İnsanlar para harcamıyorlar. Sebep, işimi kaybedeceğim korkusu var. İkincisi de Amerika'dakiler için söylüyorum.
Varlıklarını kaybetmiş olmak.
Ben bankacılardan haber aldım. Ee, Almanya'da örneğin e, insanlar mevduata çok yüklenmişler. Yani gerekçesini de şöyle okuyorlar. Diyorlar ki işte e, olur da işsiz kalırsa kenarda köşede biraz parası olsun diye. Böyle bir ciddi, yani krize rağmen bir mevduat artışı var ama nedeni bu.
Zaten krizi yaratan o. Yani krizin derinleşmesine sebep olan şey o. Yani bakıyorsunuz ortalık e, çok felaket. Dünyada bir kriz var. Evinizin değeri düşmüş, arabanızın değeri düşmüş. Elinizdeki varlıkları satmak isteseniz pek para etmeyecek. Dolayısıyla tasarrufa yöneliyorsunuz. Ve aman param dursun harcamayayım diyorsunuz. Ne kadar yapacağınız harcama varsa erteliyorsunuz. Amerika'da yalnız bu olgu yeni başladı. Yani insanlar son iki aydır artık bir tasarrufa başladılar. Ondan önce kriz iki bin sekizde başladı, iki bin yedinin Eylül'ünde başladı Amerika'da. Ondan önce bu yoktu. Amerika'da insanlar varlıklarını kaybettiler. Yani sahip oldukları otuz trilyon dolar eridi biliyor musunuz varlıklar? Amerika'da otuz trilyon dolar erime oldu. Nerede? Borsada, fonlarda, hedge fonlarda eriyen paranın miktarı otuz trilyon dolar. Yani bir sene önce siz otuz trilyon dolar daha zengindiniz Amerika olarak. Sizin Amerika olarak yaptığınız yıllık katma değer on üç trilyon dolar. üç yılda yapacağınız gayri safi milli hasılaya katkıyı bir yılda erittiniz. İşte buna küçülme diyoruz. Dolayısıyla onların paraları da azaldı. Yani varlıkları azaldı. Artık iki yüz bin dolarlık evleri iki yüz bin dolar etmiyor. Artık yüz yirmi bin dolar ediyor, yüz otuz bin dolar ediyor. Bunun karşılığında kredi çekemiyorlar. Bankalar kredi sistemini daraltmış durumdalar. Bu dalga dalga etkiliyor ve Avrupa'yı da etkiliyor. Avrupa'da da insanlar harcamıyor. İngiltere'de de, e, Türkiye'de de aynı sorun devam ediyor. Bu sorunu çözmek anlamında her ülkede çeşitli şeyler yapılıyor. Amerika'da da yapılıyor vesaire. Ama şunu yalnız vurgulamak istiyorum. Şu an uygulanmakta olan politikalar evet krizi biraz daha erken bitirecek. yirmi dokuz gibi olmayacak. Benim tahminim önümüzdeki Eylül,
He, onu soracaktım. Önümüzdeki
Eylül, Ekim civarı. Yani daha doğrusu Temmuz'dan itibaren Ekim'e kadar olan dönemde en şiddetli durumunu o zaman göreceğiz. Yani Avrupa'da da o zaman göreceğiz, Türkiye'de de evet dibe vuruş.
dibe vuruş yani.
Yani gayri safi milli hasılanın en fazla küçüldüğü, işsizliğin en tepe seviyeye çıktığı yer önümüzdeki Temmuz'la Eylül-Ekim arası olacak. Şimdi bunu neye göre söylüyorum? Ee, yaklaşık dünyadaki bütün krizleri inceledim ben.
Bu tabii şey anlamında söylüyorsunuz değil mi? Yani bunu e, küresel anlamda, yani Avrupa'da, Türkiye'de, işte Amerika'da hepsi dahil buna diyorsunuz.
Küresel anlamda, evet. Evet, evet. Yani ama Amerika'da dibe vurmuşsa Ee, orası toparlanmaya başladıktan sonra diğerleri de toparlanacaktır. Ama e, biraz Amerika'yı gecikmeli izleyeceğiz biz. Yani Amerika önce toparlanarak sonra bize yansımaya başlayacak. Dolayısıyla ben Ağustos, e, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim o dönem Amerika'da işsizlik belki yüzde şu an altı nokta yedide yüzde on, on ikileri vuracak. E, gayri safi milli hasıladaki veya üretimde büyüme e, yüzde iki bir azalma olabilecek. Bu çok büyük rakamlar bunlar. Yani yüzde ikilik bir azalma müthiş rakam Amerikan e, büyümesi konusunda. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu dibi göreceğiz. Bu dibi Amerika bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranında yirmi dokuz krizini geçirdikten sonra bin dokuz yüz otuz ikide gördü. otuz üçte gördü. Yani o dibin görülmesi tam dört yıl aldı. Ondan sonraki toparlanma dört yıl sürdü ve başladığı noktaya tekrar geri gelmesi Amerika'nın, mesela hisse senetlerini alan birisi tam elli iki yıl beklemek zorunda kaldı. elli iki yıl o hissenin tekrar e, aynı seviyeye gel.
Hani bizim Tahtakale'de bir şey vardır, teneşir vade derler. <laughs> Yani teneşir vade olmuş o.
Evet, evet.
Bu, bu hisse senetleri.
Yani on bir yıl sonra ekonomi ancak düştüğü seviyeye yaklaşabildi. O çok büyük bir krizdi. Yani çok uzun süren bir krizdi. Şu an zaten Amerika Merkez Bankası Fed Başkanı Bernanke bundan korumaya çalışıyor. Bernanke diyor ki o kriz niye uzun sürdü o kadar, önlenebilir miydi sorusuna verdiği cevap şu. O zaman diyor Fed gerekeni yapmadı. Ne yapacaktı? Para arzını hızla arttıracaktı. Ve herkesin ihtiyacı olan herkese borcunu kapatacak şekilde para dağıtacaktı. Ee, ve bunu yapmadı. Neden yapmadı? Çünkü altına bağlıydı dolar. Doların arzını arttıramıyordunuz. Altını arttıramadığınız sürece piyasada doları arttıramıyordunuz. Bernanke diyor ki işte o sırada diyor Amerika diyor altın sisteminden çıkmalıydı. Rahatça para arzını arttırmalıydı ve herkes bu
Yani karşılıksız para mı basmalıydı diyor.
evet bol parayı kendisi onu yaptı çünkü. Şu an helikopter Bernanke deniyor. Yani helikopterle para dağıttığı için ee, ve <coughs> şu an deflasyona sokmamak için bunu yapıyorlar.
Yani elimizdeki Amerikan dolarının maliyeti sadece mürekkep ve kağıt mı?
Hayır, şu an öyle değil tabii. <laughs> Amerika e, şeye kadar e, tabii bin dokuz yüz kırk beşli yıllardan sonra, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ki para sisteminde e, altın, dolar altına sabitlendi tekrar. Ondan sonra tüm paralar da dolara sabitlendi. He, hepsi dolara sabitlendi. yetmişte bu çöktü. Bütün kurlar dalgalanmaya bırakıldı. Artık paranın gücünü ekonominizin gücü gösteriyor. Şimdi Amerikan ekonomisi ne kadar güçlüyse dolar o kadar güçlü olacak. Ee, Amerikan ekonomisi ne kadar güç kaybederse de dolar o kadar zayıflayacak. Fakat bu söylediğime bir çelişkili gelişme var şu an.
O da şu. Hocam Amerikan ekonomisi bir yıldır kriz geçiriyor. En felaket bir dönemden geçiyor. Çöküyor Amerikan ekonomisi <laughs> ama bakıyoruz dolar dünya piyasalarında değer kazanıyor. Euro dolar paritesi bir elli beşlerden bir elli dokuzlardan bir yirmi beşe kadar düştü. Amerika çöküyor, euro değer kaybediyor. Amerika çöküyor, diğer tüm paralar değer kaybediyor. Yani Türk lirası da dahil olmak üzere. Biz bir yirmilerden bir yetmişlere geldik. Şimdi bir ellilerdeyiz. Nasıl oluyor diye sordu, soruyorlar. Şimdi bu kısa vadede olabilir. Buradan çok önemli bir mesaj vereceğim aslında. Asıl büyük felaket bizim o dibi gördükten sonra başlayacak. Yani asıl büyük felaket işte savaşlar diyorsunuz ya. Yani eğer açlık ve sefalet gelmişse, insanlar ekmek bulamıyorsa bu savaşlara yol açar. Ve bu milliyetçilik akımlarına da çok fazla yol açar. Herkes bir şey yapmanın peşine düşer. Çünkü güvende değildir. Kendisinin geleceğini güvende görmüyordur. O zaman bir gruplaşmalar, ciddi anlamda kamplaşmalar yeniden başlar. E, ülkeler arasında böyle bir şey başlarsa o zaten bir üçüncü Dünya Savaşı'nda getirebilir. Hele ki buna rağmen, bu kadar para dağıtmaya rağmen düşünebiliyor musunuz? Bakın, krizden önce Amerikan e, para sistemindeki toplam para miktarı yedi nokta bir trilyon dolardı. M iki diye tarif ettiğimiz.